Benzer bir biçimde ABD'de yapılacak seçim, Türkiye'de de hem ekonomi çevreleri hem de dış politika uzmanları açısından yakından takip edilecek. Çünkü sonuçların Türkiye açısından da önemli olduğunun altını çizmek gerekiyor. Ancak Türkiye gündemi sadece bununla sınırlı değil. Geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Emmanuel Macron'a yönelik sözleri sonrası Fransa ile Türkiye arasındaki ilişkilerde gerilim tırmanmaya başladı. Son olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye toplumundan Fransız mallarını boykot etmesini istedi. AB tarafından buna dönük açıklamaların geldiğini görüyoruz. Dünya ve Türkiye'de neler olduğunu Bahadır Kaleağası ile konuşacağız. Bahadır Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mühdan Hanım.
İsterseniz öncelikle dünya gündemini de çok meşgul eden bir şeyle başlayalım. ABD seçimleri. Önümüzdeki hafta seçim sonuçları gelecek. Bütün dünya bunu bekliyor. Siz genel olarak seçim atmosferini de yakından takip ediyorsunuz. Biliyorum aynı zamanda ekonomi çevreleriyle de yakın bir bağınız var, gözlemliyorsunuz. Bu süreci genel olarak ABD seçimlerindeki kampanyalar, söylemler nasıl değerlendirirsiniz?
Çok önemli bir seçim. Demek tabii bazen çok bariz oluyor. Her Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimi o dönemki dünya konjonktürünü doğrudan ilgilendirir, ülkeleri ilgilendirir, dünya ekonomisini, toplumsal olaylarını ve siyasetinin gidişatını ilgilendirir. Ki bu aslında dünyanın en eski demokrasilerinden biri. Oturmuş kurumları, sistemleri var. Belli bir ortak politikalar birikimi üzerine bir siyaset yarışının olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Yani birisi başkan olup aniden bambaşka bir Amerika Birleşik Devletleri milli menfaati tanımlayıp bambaşka siyaset araçlarını devreye sokmuyordu genelde ama son Trump döneminde biraz daha farklı oldu. O ortak paydanın dışına çıkan çok politikaları oldu Trump'ın, dolayısıyla öngörülebilirlik açısından da Amerika Birleşik Devletleri daha bulanık bir görüntüye geldi. Ama sorunuzun yanıtları olarak yani en önemlisi, yani bir, Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en önemli gücü olmaya devam ediyor. Yegane değil, bir hegemonya değil, tek başına hiçbir şeye tek karar verip yön veremez ama en önemlisi olmaya devam ediyor. Ekonomi olarak, finans olarak, teknoloji olarak, askeri güç olarak. Bütün bunlarda iki önemli bir rekabet içinde.
Hem siyasi etkisi açısından hem dünya ticaretindeki payı açısından ona kurallar, standartlar getirebilmesi açısından Avrupa Birliği'ne olan ihtiyacı devam etmekte. Çünkü Avrupa Birliği asıl standartları dünyaya dayatabilen, dünya ile en çok ticaret ve ekonomi anlaşması olan taraf. Japonya yine o geniş batının içinde yer alan bir ülke. Güney Kore, Meksika, bunlar hep o geniş batı. Yani Kanada ile Kuzey Amerika, Avrupa, işte Asya'daki demokrasi ve piyasa ekonomisi olan ülkeler, yavaş yavaş Güney Amerika'da sistemlerini oturtmaya başlayan ülkeler, bütün bunlara ihtiyacı olmaya devam ediyor Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyada etkili olabilmesi için. Çok ciddi bir teknolojik rekabet var. Bunun bir kısmına rekabeti ama yarış demek gerekir. İşte ta Mars'a kadar, uzay teknolojilerine kadar giden bir taraf ama işte kuantum bilgisayarı gibi konulardan tutun, içinden geçmekte olduğumuz pandemi döneminin getireceği, dayattığı yeni araştırmalara kadar, yani aşı veya ilaç ötesinde bundan sonraki pandemilerle ilgili olarak da sağlık bilimlerinin, teknolojilerinin nereye gideceği konusunda çok önemli araştırmalar ve buna yatırılan fonlar var. Dolayısıyla üçüncü etken, içinden geçmekte olduğumuz pandemi dönemi nasıl bir dünyaya doğru bizi götürüyor? Güvenlik ile özgürlükler arasındaki denge nerede olacak? Bireylerin devletle ilişkisi nerede olacak? Devletler nereye daha çok para harcayacaklar? Sağlık hizmetlerine mi? Eğitime mi? İklim değişikliği konularının maliyetine mi yüklenecekler? İşte bütün bunlar aslında bugün içine girdiğimiz Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçim döneminin sonuçlarıyla da belirlenecek, şekillenecek konular. Zira Trump Amerika Birleşik Devletleri'ni dünyadan daha da çok çekecek ve Çin ile kaçınılmaz olan ticaret çatışmasını savaşa dönüştürebilecek, transatlantik anlaşma sürecini iyice çökertecek, yani AB ile ABD'nin daha bir ortak ekonomik alan yaratma sürecini zaten durdurmuş, iyice çökertecek. Transpasifik ortamda Amerika'yı daha da yalnızlaştıracak. Dolayısıyla zaten başlamış olan işte Japonya, Güney Kore, Güneydoğu Asya gibi ülkelerin Avrupa ile yakınlaşması ve Çin'e karşı daha dik durabilmelerini sağlayacak olan dinamikleri daha da kendi haline bırakacak. Ve Paris İklim Değişikliği Anlaşması'nı zaten durdurmuştu, tamamen Amerika Birleşik Devletleri açısından sabote edecek bir eğilime girebilir. Ayrıca toplum içinde tabii muhafazakar eğilimleri çoğaltmaya çalışabilir. Yani Trump'ın şu ana kadarki müktesebatı bundan sonrasına böyle ışık tutuyor. Tabii burada çok önemli bir noktayı da belki söyleyerek Toparlamak gerekir bu genel çerçeveyi. Amerika Birleşik Devletleri toplumu çok daha farklı bir yönde. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimler şöyle olmuyor. Yani Fransa'da veya Türkiye'de olduğu gibi seçim gecesi kim daha çok oy aldıysa o başkan olmuyor. Son yıllarda özellikle Cumhuriyetçi kesimde bu bir kere oldu. Herkes oy alıyor ama genelde demokrat adaylar daha çok oy alıyor son 20 yıla baktığımızda. Fakat o başkan olmuyor çünkü o oylar önce eyalet düzeyinde sayılıp kim o eyalette birazcık bir oy bile fazla aldıysa o eyaletin tüm büyük delegelerini alıyor. O büyük delegelerin de kendine has bir bilançosu var. İşte 270 tane alan başkan oluyor. Dolayısıyla o oran bozulabiliyor. Trump'ta bu tarihsel olarak bozuldu. Çünkü Hillary Clinton 2,5 milyon oydan daha fazla fark atmıştı. Buna rağmen işte bazı salıncak eyaletler denen yerlerde Trump birazcık daha oy alaraktan seçimi aslında kaybettiği halde, yani halk oylamasını kaybettiği halde o ara katmanda kendisine bir başkanlık yolu bulmuştu. Dolayısıyla bütün bunlar oluyorken Amerika Birleşik Devletleri'nin toplumu da değişiyor. Ve o değişim her zaman dünyayı etkiler. Çevre konularının, sosyal konuların daha ön plana çıktığı bir Amerikan toplumu profili de oluşmakta. Etnik konuların çatışma ile işte çoğulcu bir toplum ideali arasında gidip geldiği bir yapıda oluşmakta.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz. Hem bu sürecin genel dinamiklerine hem ABD'nin dünyadaki konumuna dair vermiş olduğunuz bilgiler için. Tahminimce izleyicilerin merak ettiği bir konu var. Bu seçimler Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Hani iki isterseniz senaryo üzerinden gidersek, Biden ve Trump'tan herhangi biri kazanırsa Türkiye ile ilişkiler kabaca tabii ki hani ne olabilir, nasıl bir seyir izler?
Şimdi tabii yalın bir yaklaşımda Trump Amerika Birleşik Devletleri'ne toplumsal desteğin daha azına sahip olduğu halde kutuplaştırıcı söylemiyle başkan olursa Amerika Birleşik Devletleri için iyi olmaz. Yani kişilik olarak da birikim olarak da bu konuda oldukça riskli bir şahsiyet. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin zayıfladığı bir dünya düzeninde Batı değerleri açısından Amerika Birleşik Devletleri'nin politikaları bu konularda çok eleştiriye açık konulardır. Yanlış anlaşılmak istemem ama sonuç itibariyle bir daha otoriter, daha güvenliği, teknolojiyi de kullanarak toplumları denetim altına almayı, bireysel hak ve özgürlükleri daha da bastırmayı ön planda tutan eğilimler, işte Çin kaynaklı ve diğer ülkelerde olabilir bu, ön plana çıkacaksa tabii ki dikkatli olmak gerekir ve daha iyiye gidecek bir Batı değerleri ideali için, sürdürülebilir kalkınma hedefleri için çalışmaya devam etmek gerekir.
Hı hı.
Böyle bir dünyada Tabii ki Trump'ın başkan olduğu bir Amerika Birleşik Devletleri dünya için de iyi olmaz. Transatlantik ortak için de iyi olmaz. Türkiye'nin de çok derin milli menfaatlerinin ve askeri konular dahil olmak üzere tüm milli fayda konularının bağlı olduğu o Avrupa Birliği ve ABD'den oluşan, Avrupa daha doğrusu geniş olarak Avrupa ve Kuzey Amerika'dan oluşan o transatlantik ortaklık tamamen zayıflar. Ve dünyada değişik ülkeler işte daha güce dayalı politikalarla Çin, Rusya, İran ekseni gibi konularda Türkiye'yi de yalnızlaştıracak veya diplomatik veya ekonomik menfaat manevra alanlarını darlaştıracak bir dünya oluşur. Şimdi dünya için kötü olanın bizim istediğimiz diyeyim daha bir dünya için Türkiye'nin ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının çıkarları ve değerleri açısından daha demokrat, daha sosyal, daha ekolojik bir dünya için kötü olanın Türkiye için de kötü olması gerekir. Değil mi? Yani dolayısıyla Biden'ın kazanması nispeten, abartmayalım, daha iyi. Trump'ın kazanması nispetenden çok daha fazla daha kötü. Şimdi eğer Türkiye bu denklemde doğru tarafı bulamıyorsa Türkiye'de de bir sorun var demek.
Evet.
Bunu önümüzdeki dönemde tabii yaşayarak göreceğiz. Çünkü şimdiden bakış bu. Tarih akarken araya başka faktörler giriyor, farklı şeyler çıkıyor, dinamikler çıkıyor ortaya. Lakin şu bakımdan iyi olacak bence. Daha kurumsal bir Amerika Birleşik Devletleri yönetimi, daha öngörülebilir bir Amerika Birleşik Devletleri yönetimi olacak. Dolayısıyla Biden'ın geçmişteki oy verdiği oylara baktığımızda, söylemlerine baktığımızda Türkiye'yi rahatsız eden tutumları olsa da bu konuları daha kurumsal konuşulabileceği, yani bir telefon konuşmasında iki başkanlar arası tutanaklarının bile tam olmadığı, Washington tarafında bir mutabakat sağlanıp sonra da birdenbire Washington'dan tamamen bu konuşmanın aleyhine politikalar üretilmesi Türkiye'de ekonomiyi sarsabiliyor. Türkiye'nin uluslararası gücünü sarsabiliyor. Yumuşak gücüne darbe vuruyor. Görünümüne darbe vuruyor. Şimdi bütün bunlar Biden yönetiminde daha az olacaktır. Daha kurumsal, daha öngörülebilir ilişkiler olacaktır. O ilişkilerin içeriği yine sorunlarla dolu, yine görüş ayrılıklarıyla, siyaset çatışmalarıyla dolu olabilir. Ama kurumsal olmasında fayda var. Bu bakımdan Biden'ın kazanması Türkiye açısından da daha iyi olacaktır görüşündeyim.
Anladım. Teşekkür ediyorum Bahadır Bey. ABD kısmını derli toplu bize aktardınız. Türkiye için neyin iyi olabileceğini, dünya için de neyin iyi olabileceğinin altını çizdiniz. Ancak Türkiye gündeminde her ne kadar bir yandan ABD seçimlerini bekliyorsak da yeni bir gündemimiz oldu aslında. Bunu şuraya bağlamak istiyorum. Dediğim gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron arasındaki söz düellosu aslında bir önceki NATO toplantısına kadar etki etmişti. İki lider ne yapacaklar diye. Bu zaman zaman tansiyonun yükseldiği dönemlerle devam etti. Ancak ben şunu merak ediyorum. Sizin AB sürecini yakından takip ettiğini, orada bulunduğunuz AB'nin başkenti Brüksel'de uzun dönem görev yaptığınızı biliyorum. Aslında biz Ekim ayının başında AB Türkiye'ye yaptırım uygulayacak mı endişesiyle liderler zirvesini takip etmiştik ve pek çok uzman aslında iyi niyetin baskın olduğu, zeytin dalının uzatıldığı bir süreçten bahsetmişlerdi. Şimdi ise Fransa ile Türkiye arasında yaşanan bu gerilim hem Türkiye-Fransa ilişkileri hem de AB-Türkiye ilişkileri açısından nasıl yorumlanabilir?
Bu konunun o kadar karmaşık boyutları var ki Fransa'nın Kuzey Afrika'daki çıkar politikalarını doğru düzgün yönetemiyor olması, hatta bu konuda birçok eski Fransız diplomatı ve önde gelen düşünce kuruluşu Fransız basınında Macron'un dış politikasını sadece içerik olarak değil, yöntemsel olarak da eleştiren bildiriler, görüşler paylaştılar. Yani Fransa'da bir dış politikanın içerik ve yöntem sorunu zaten yaşanıyor Türkiye'den bağımsız olarak. Aynı zamanda Fransa'nın başka sorunları da var. İşte ve kendi iç siyasetinin dış politikaya yansımasında bocaladığı yerler var. Kafkasya, Nagorno-Karabağ sorunu bunlardan biri. Kendi içindeki siyasette aşırı sağ Marine Le Pen ön plana çıkmaya başladı. Onu durdurmak için ona alan yaratmama, söylem araçlarını onun elinden almaya çalışma gibi popülist eğilimler de var. Bütün bunlar bir araya gelince yani Fransa tarafında zaten bir takım konular sıkışık. Ve iç siyaseti de burada devreye giriyor. Türkiye'de tabii iç siyaset devreye giriyor. Ve bu ülkeler arası ilişkilerde ve iç siyaset iki tarafta da aynı eş zamanlı olarak baskın çıkarsa kötü olur. Bu bakımdan bu dinamiğin sürmemesi gerekli. Diğer bir konu tabii. Şimdi Türkiye son zamanlarda uluslararası politikada birçok konu, haklı olduğu yanları çok olan dosyalarda kendini yalnız buldu. Doğu Akdeniz ve Kafkasya bunlardan biri. Uluslararası terörle mücadeledeki çok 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 haklı tutumu da Türkiye'nin zaman zaman yeterince destek görmemekteydi. Bunlar zaten bir sorun seti oluşturuyor Türkiye açısından ve dünyaya bakışını da ister istemez o prizmanın içinden geçirip ışığı çok fazla bölebiliyor ve karanlık oluşabiliyor bakışınızda dünyaya. Diğer taraftan Avrupa Birliği'nin Türkiye ile ilişkilerinde de bir takım sorunlar var. Zira Avrupa Birliği kendi geleceğiyle ilgili konuları şekillendirmek, işte bu pandemi krizinden çıkmaya çalışıyorken Avrupa ekonomisi, yani Türkiye'den de işte TÜSİAD ve TİSK'in üyesi olduğu Business Europe, Avrupa özel sektörünün NATO'su diyelim, çok güçlü bir kuruluş, dedi ki pandemiden çıkışın önemli unsurlarından biri de Türkiye ile Gümrük Birliği'ni yenilemektir.
Ve bu yenileme de yani 5.0 olarak yalınlaştırıyorum. Öyle bir versiyonla, öyle bir sürümle olmalı. Yani Gümrük Birliği 2.0'a geçmemeliyiz eski halinden. Sanayi ürünlerini kapsayan bir konuydu bu hala ve işte birçok mevzuat uyumu var. Türkiye'nin birçok alandaki mevzuatı Avrupa standartlarındadır bugün bu sayede. Tüketici hakları, ürünlerin güvenliği, gıda güvenliği, fikri mülkiyet, rekabet hukuku gibi alanlarda ve sosyal politikalar ve çevre konularında da az da olsa belli bir uyum var. Yani Türkiye için de çok iyi bir konu bu. Bunu yenilerken bir dijital Avrupa ekonomisini, tek pazarını, ayrıca Avrupa'nın Yeşil Anlaşması'nı, yani artık iklim değişikliği denen en büyük virüs ile, karbondioksit virüsüyle, en ciddi virüs ile dünyanın mücadelesinde toplumlar içinde iyi olacak ve ekonomik açıdan da yeni teknolojilerle, yeni enerji teknolojileri, yeni diğer tüm alanlardaki teknolojilerle çok daha aslında verimli de olabilecek maliyetinden ötesinde yeni bir ekonomik ortama geçiş politikaları var Avrupa Birliği'nin. Dolayısıyla onu da dikkate alaraktan daha derin, daha dijital, daha yeşil bir AB-Türkiye ilişkileri gündemi çerçevesi oluşturmak mümkün. Yani bir Avrupa, Türkiye Avrupa 5.0 mantığıyla gitmek mümkün. Avrupa'da da bu görüş çok giderek önem kazanmışken, bakın ne oldu biliyor musunuz? Çok ciddi bir yani tarihin akışında hiç olmayacak bir şey oldu. Her iki tarafında ekonomik çıkarları belli bir yere doğru götürüyorken siyaset bunu birdenbire durdurdu. İşte bu hiç normal değil. Yani gerçekten normal değil. Çünkü iki taraf da kaybediyor.
Evet.
Yani bugün Fransa'daki aklı başındaki herkes şu anki çatışmada Fransa'nın kaybettiğini söylüyor. Ekonomik olarak, dünyadaki sosyal konumu olarak, dünyanın diğer ülkeleriyle ilişkisi olarak, sırf Türkiye'yle değil. Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'de kaybediyor. Fransa gibi Türkiye'de muazzam yatırımları olan, çok başarılı şirketleri olan, Türkiye'de istihdam yaratan, teknoloji getiren şirketleri var Fransa'nın. Artı Fransa ile ilişkimiz kötü olunca birçok başka ülkede Türkiye'ye kuşkuyla bakıyor. Türkiye'nin ekonomisi şu an buna müsait mi? Veya Türkiye'nin ekonomisi müsait olsa bile ne gerek var? Niye biz kendimizi zayıflatalım?
Evet.
Şimdi bu çok yani anormal bir durum. Bunun anormal olduğunu anlamadan çözmek zor. Yoksa onun içine baktığımızda görüş ayrılıkları var, tarafların yaptığı yanlış söylemler var, yanlış yayınlar var. Evet, yani bunlar konuşulur, tartışılır, eleştirilir, mutabık olunmayan konular çok sert de söylenebilir. Fakat bu kadar da toplumların, tüm tarafların ilgili menfaatlerini, değerlerini, gidişatını sarsacak bir dönem olmamalı. Oluyorsa da kısa sürmeli. Sadece belki de bir daha büyük bir müzakerenin geçici taktiksel olumsuz anı olarak kayda geçmeli tarihte.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum Bahadır Bey. Hem ABD seçimleri konusunda ufuk açıcı bir toparlamada bulundunuz, hem de Avrupa Birliği, Türkiye ve Fransa ilişkileri konusunda belki çok gündeme gelmiyor ama o ekonomik çıkarların yönlendiriciliğinden, Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye kattıklarından, iki ülkeye daha birlikle Türkiye arasında zaman zaman sorunlar olabileceği, adaletsizlikler olabileceği ama masanın öneminin altını çizdiniz. Çok kıymetliydi. Bize zaman ayırdığınız.
Dünyayı devirmeden ilerlememiz gerek.
Kesinlikle çok haklısınız. Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bahadır